Aşk konuşulur.
Aşk tabii.
Yeni bir aşka yelken açtılar. Ünlü oyuncu Ceyda Düvenci ve radyocu, ünlü radyocu Güçlü Mete'nin aşkı <coughs> ortaya çıktı. Şimdi önce izleyelim haberi. Sonrasında bu aşk nasıl ortaya çıktı? Aramızda kalmasın masasına size özel geliyor.
Hmm. Peki.
Ceyda Düvenci ayrılıktan 8 ay sonra hangi isimle yeni bir aşka yelken açtı? Bülent Şakrak'la olan 7 yıllık evliliğini 8 ay önce bitiren Ceyda Düvenci, geçtiğimiz aylarda katıldığı bir programda 46 yaşındayım, tabii ki tekrar aşık olacağım demişti. Düvenci 2022 yılında Ebru Cündübeyoğlu'ndan boşanan ünlü radyocu Güçlü Mete ile aşk yaşamaya başladı. Yeni aşk ne zaman ve nasıl başladı? Detaylar şimdi Aramızda Kalmasın'ın canlı yayınında.
Ne zaman başlamış yani bu?
Ne zaman başlamış, nasıl başlamış, ne durumdalarmış aramızda kalmasından size aktarıyoruz.
Evet.
Yıllardan bu yana tanışıyormuş ünlü radyocu Güçlü Mete ile Ceyda Düvenci.
Hmm.
Güçlü Mete'nin yöneticisi olduğu Kafa Radyo'da da birlikte çalışmaya başlamışlar. Birlikte mesai bazen yakınlaşmaları daha önceki tanışıklıkları aşka çevirmeye sebep olabiliyor. Aynı iş ortamı.
Pek çok örnek var.
Ama aralarında o dönemde bir şey yokmuş. Kafa Radyo'nun 13 Şubat'taki doğum günü gecesinde bir yakınlaşma başlamış. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde artık sevgili olarak karşılamışlar.
Ama hayırlı olsun, Ceyda mutlu olsun.
Hayırlı olsun.
O yani çok üzüldüğü ve çok kırıldığı süreçlerden geçti.
Evet.
Mutlu olsun ve gözlerine, mesela son programlarına bakıyorum onun.
Zaten diyorduk. Bak.
Işıl ışıl parlıyor yani, o yansır ya.
Yansır aşk insanın yüzüne kesin.
Evet, evet.
Hatta ben böyle biraz soruyordum ya, gözleri ışıl ışıl pırıl pırıl var bir şeyler. Yok bakalım olabilir falan. Dedim ki var.
Bayağı da zayıfladı falan.
Var da tabii hani arkasından Güçlü Mete'nin çıkacağını tahmin etmemiştim. <laughs> O ayrı mesele.
Mutluluklar diliyoruz. Çok yaramış aşk, mis gibi olmuş.
Evet. Peki Murat dedi ki benim favorim Bella Hadid değil. Dünyanın en güzel kadını seçilmiş Bella Hadid
Serenay.
Boğaç yine devreye girdi galiba.
değil. Boğaç devreye girdi ve sana Serenay Sarıkaya ile ilgili bir haberi verelim.
Evet.
Serenay Sarıkaya'nın dün ortaya çıktı sosyal medyada
Ha.
Evet.
ayrıldığı hiçbir sevgilisini sosyal medyada takipten çıkmadığı ortaya çıktı.
Bu nasıl bir detay?
<laughs> Ne güzel bir cümleydi o.
Ya hiçbirinden takipten
Yakalanmış.
<laughs> Çıkmadı.
çıkmamış mı?
Hayır, çıkmadı.
Helal olsun.
Muhteşem. Bence de bu arada.
Helal olsun. Aa, alkışlıyorum.
Aa, he.
Sen şimdi kızı beğeniyorsun ya her şeye.
Vallahi helal olsun. Bu kadar, hayır hayır kızı beğendiğimden değil.
Yo, ben Murat abi gibi düşünüyorum.
Bu kadar medeni bir hareketi yapmasından dolayı kendisini alkışlıyorum. Çünkü çok gerçekten o
Aslında
Evet.
kadar gereksiz bir şey ki. Niye takipten çıkıyorsunuz kardeşim?
Hmm.
Yani niye sen ayrıldıysan takipten çıkacak bir şey yok. Sen ille her ayrılan düşman olarak mı ayrılıyor? Hayır, evliliklerde de öyle. Ayrılıyorsun. Mesela çocukların oluyor. Çocukların için özel günlerinde bir araya geliyorsun değil mi çocukların için?
Evet, evet, evet.
tabii.
Evet.
Bundan daha medeni bir şey olabilir mi? Bazıları ayrılıyor mesela çocuğunun düğünü var, düğününe gelmiyorlar çocuğunun ya. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Ya evet, var var.
Ya senin çocuğundan daha hayatta önemli bir şey var mı?
Evet, evet.
Ben dünyayı bırakırım oğlum için mesela. Yani çocuğun varsa o çocuğunu üzmemek adına İnsanlar bir araya da gelebiliyorlar birbirlerine kötü olsalar bile.
Ama orada ortada bir çocuk var. Şimdi burada bir kısa ya da uzun süren
Demiş.
Ama takipten çıkaracak ne var?
sevgililer var.
Ne oldu da takipten çıktı?
Peki hayatlarına yeni giren kişi bunu dert etmez mi sence?
Pınar ne oldu?
Neyi?
Hayatlarına yeni giren kişiler bunu dert etmez mi?
Aman dert ediyorsa o da hayatıma girmesin.
Etmemeli ben. Bravo Murat abi.
Güzel bir kafa değil mi bu ya?
Ama ben bakın dünyaya
Vallahi bravo.
Alkışlıyorum Murat abi.
bakın bir şey söyleyeceğim size.
Bravo.
Bravo.
Bakın bunu herkes dinlesin. Ben dünyaya bir kere geliyorum abi.
Bak güzel kafa.
Bir kere geliyorum.
Kim ne derse desin.
Allah'ın takdiri ne zaman gideceğiz
Allah
Allah uzun ömür versin
onu da
uzun ömür.
Muratçığım.
bilmiyoruz. Şimdi ben her saniyemi, her dakikamı güzel değerlendirmek istiyorum. Çünkü ben bir kere geliyorum. Onun için de ne gerek var abi? Takipten çıktım. Ay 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 çok önemli bir şey. Yani niye takipten çıkıyorsunuz kardeşim? Ya devam.
Ya da engeli bastı.
Ha devam et. Şimdi onu demek istiyorum. Yani burada bu kadın çok medeni bir hareket yapıyor bence. Helal olsun. Kendisine de yakıştırdım. Acaba erkekler takipten çıkmış mı?
Benler
O da mıyım?
Umut Evirgen sanıyorum çıkmak durumunda kaldı mı?
çıkanlar var.
Bir bakalım arkadaşlar. Çünkü
Niye çıkmış?
Ben çıktı diye biliyorum.
Umut Evirgen'in bundan 3-4 ay önce evlendiği Alina Boz bu durumdan pek hoşlanmadı.
Evet.
Tam değil, evet.
Bence mesela takipte kalmak, çok pardon, gerçekten unuttuğunun göstergesi.
Serenay,
Yani onu görmek ona bir
ha, önemsemiyorsun.
Anlam yüklemiyorsun.
yara açmıyor demek ki. Zaten bakmak isteyen bakar. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani takipten çıkıp da her akşam stalklamak artık bu Türkçemize de
Fake hesaplardan bakar.
Ha, aynen.
girdi. Yani ben takipten çıkayım ama sürekli eski sevgililerimi
Yan gözle bakayım.
Evet.
yani başka hesaplardan bakayım.
O daha kötü.
Yani bu kadının bunu takip ediyor olması bir medeni ayrıldığını ve geçmişinden utanmadığını, bu da güzel bir şey. Hani ben bu insanla beraberdim, evet ve
Tabii.
Bitti.
bitti.
O benim tarihim.
Ve o kadar bitti ki aynen ne utanıyorum geçmişten ne de gelecekte onu görmek bana bir yara veriyor.
Evet.
Bence özgüvenli bir hareket. Yeni sevgililerin asıl bunu kıskanmıyor olması lazım.
Bir de yani hayatta da öyle.
Bu hareket.
Hiçbir kapıyı kapamayacaksın. Mesela iş yerinde biz çalışıyoruz ya diyelim.
<laughs> Murat abi başka bir açıdan yaklaş.
Hayır, tabii iş yerinde çalışıyorsun.
Cümle çok iyi.
İş yerinden ayrılabilirsin. Başka bir yere de gidebilirsin.
Tabii.
O ayrıldığın iş yerinden niye kavgalı ayrılmayacaksın?
Kötülemeyeceksin.
Çünkü niye?
Ekmek parası yedin oradan.
Ay 3 sene 4 sene sonra sen yine oraya gelip çalışabilirsin.
Bir daha dönersin. Tabii.
İlişki de böyle.
Buna katılıyorum.
Şimdi ilk defa dünyada hiç olmuyor mesela. Ayrılanlar 3 sene 4 sene sonra tekrar barışıp tekrar bir araya gelmiyorlar mı? Geliyorlar.
Tabii.
E ne takipten çıkıyorsun o zaman kardeşim? Takibi falan bırak. Belki 3-4 sene sonra yine beraber olacaksın.
Takipten çıkması hala iyi ya da kötü bir şey beslediği anlamına geliyor.
Evet.
Kesinlikle.
Eğer takipten çıkmıyorsan benim için artık nötr, sıfırsın.
Aynen.
Peki.
Hani böyle iyi ya da kötü bir şey hissetmiyorum ama gıcık olmak bile hala aklının ve kalbinin onda olduğunun göstergesi.
Aynen. Bir histir.
Ben size bir şey söyleyeyim. Siz böyle iki arada ortak noktada buluştunuz ama bir de bu görüntüyü şöyle yapanlar var. Takipten çıkmıyor. Serenay için demiyorum. Benim de Serenay ince çizgim. Ben de böyle çok takdir ediyorum onu ama takipten çıkmıyorlar. Umursamıyorum seni. Sen de benim dünyamda hiç yerin yok yani. Sen bir yürü git.
Hı.
Ama Tam tersi deli gibi bir fake hesap. Bir taraftan her şeyine bakıyor aslında.
Ha, olabilir. Ya da şöyle yapıyor olabilir.
Takip ediyor yani aslında.
Tabii tabii ediyordur. Ya da gıcık oluyorsa da sessize alıyordur.
Canı yanıyor aslında.
Evet.
Önüne düşmüyor o zaman sessize alınca. Bu arada şöyle Cem <clears throat> Yılmaz'la Umut Evirgen.
Örnekleri var. Hı. Umut.
Yani Serenay Sarıkaya'nın hayatında kısa süreli ilişkiler. Umut Evirgen'le bir seneyi zor doldurdu. Cem Yılmaz'la da bir sene falan flört etti. Cem Yılmaz ve Umut Evirgen Serenay Sarıkaya'yı takipten çıkmışlar.
Evet, Umut'u biliyordum ama
Kerem Bürsin'le Çağatay Ulusoy'la takipleşmesi devam ediyor.
devam ediyor.
Kerem Bürsin en uzun ilişkisiydi. Sanki buradan şu çıkıyor. Arkadaş gibiydi Kerem Bürsin'le biraz da. O bağı koparamadılar.
Olabilir.
Belki de.
O bağ kopmadı.
Ya da kalınabilir tabii ki.
Tabii bu arada arkadaş da kalınabilir bence. Aynen.
Ama Hanzade şöyle de bir durum var. Bir adamla bir hayata başlıyorsun. Adamın bir önceki sevgilisi Serenay Sarıkaya.
Sonrasında. Ay onlar için,
Ve takipte.
<laughs>
onlar için.
Bir takipte.
Hayatımda.
Onları ben bilemeyeceğim. Çok zor iş yani, evet.
Çok son derece iddialı.
Ya orada bir sinir bozucu olabilir.
Evet, olabilir.
Ben vallahi hiç öyle şeylerden etkilenmiyorum. Ben etkilenmem yani. Kendine güvenen bir insan bu tarz şeylere,
Tabii ki.
Aynen.
Şöyle bir örnek.
O ayrı mesele.
kendine güvenin varsa bu tarz şeyler fasafiso.
Salonda oturuyorsunuz.
Evet.
İşte ünlü bir isim. İlişkiniz var ya da evlisiniz. Eski sevgilisi ya da eski eşi. Salona giriyorsunuz kahvesini yudumlarken. Şuradan şöyle geldiğini...
Salon derken restoran gibi bir yer.
Hayır, evinizde ya birlikte yaşıyorsunuz. Evlisiniz ya da sevgilisiniz.
<laughs>
Bir bakıyorsunuz şuradan geliyorsunuz. Takip ettiği, umursamadığınız o takip ettiği kişinin sayfasında. Ve buradan görüyorsunuz.
Ama sayfasında olmak başka bir şey tabii yani şimdi.
Ne yaparsınız?
Biri o yüzden ayrıldı. Biri bir çift, ünlü çift o yüzden ayrıldı.
Şimdi ya ama o dediğin şey biraz egzajere olmuş oluyor.
Bu takipten daha büyük bence.
Yani o dediğin hani insanların bam teline dokunabilecek bir şey.
Bunu yapıyorlar.
Ama mesela yani normal mesela şöyle diyeyim, yazışıyor değil de mesela diyelim ki o da bir artist veya bir şey, bir dizisi var. Dizisinde bir şeyine bakıyor olabilir. Ona hiçbir şey niye diyeyim yani, normal ama gelip de hani yok onunla böyle tık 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 bakıyor, yazıyor, mazıyor, o tarz şeyler herhalde görürsem olmaz.
Değil mi?
Ama
Rahatsız
Tabii ki, tabii ki.
o abartılı bir şey.
olursunuz.
Ama benim dediğim medeni bir durum.
O öyle bir...
O
Mesela bizim Kerem mesela çok medeni bir adamdır.
Hı.
Ben Kerem'in annesi benim çocukluk arkadaşım.
Evet.
Dayısı çocukluk arkadaşım.
Kerem Bürsin mi?
Rahmetli dedesi biliyorum. Anneannesi inşallah yaşıyordur. Bayan Kahkaha derdik biz anneannesine. O çok gülerdi böyle, inşallah yaşıyordur. Buradan hürmetlerimi de söylüyorum. Kerem gerçekten çok medeni bir adam yani, medeni bir çocuk. Benim de tabii hani elimizde büyüdü desek şey, onun için belki de duygusal da mı davranıyorum ama ben Kerem'i çok yani beğeniyorum. Çok gurur duyuyorum onunla.
Bu dediğiniz şey yüzünden bir ilişki bitti. Üst kattan hanımefendi iniyor. Beyefendi de. İkisi de ünlü ha.
Böyle cep telefonunda <laughs> yok.
İsim vermeyecek miyiz?
<laughs> Cep telefonunda böyle onun şeylerine bakıyor böyle neye bakıyorsun derken kavga ettiler, ilişkilerini bitirdiler geçen sene işte bazen de böyle bitiyor.
Böyle bakıyor. Biter. Biter. Biter mi?
Peki etkileniyorum etkilenmiyorum diyorsun, şimdi sizi hepinizi seyircileri herkesi etkileyecek bir habere geldik.
Biter. Çok etkileyecek bir haber. Çok çok fena artık
Neymiş o?
Ev kiralarının yüksekliğinden konuşuyoruz.
yani.
Evet. Aşktan ev kiralarına geçti. <laughs> Hayatın gerçeklerine geçti.